Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 658. Gece. Ortalık aydınlanınca yine zırhlarını giyinmiş, hazırlıklarını yapmış ve meydana gelmişler. Savaş kapısını ilk açan kişi Rüstem olmuş. Atını meydanın ortasına sürüp Allahu Ekber, ben Acem ve Arap kahramanlarının komutanı Rüstem'im. Benimle savaşacak, benimle vuruşacak kimse var mı? Tembeller ve acizler karşıma çıkmasın diye bağırmış. Acem ordusundan Tuman karşısına çıkmış ve ona saldırmış. Aralarında hiç görülmemiş savaş oyunları olmuş. Sonunda Rüstem yanındaki 70 rıtıl uzunluğundaki sopayla ona vurup başını gövdesinden ayırmış. Kanı vücudundan boşalırken ölmüş bir halde yere yuvarlanmış. Bu hal hükümdar Sabur'a pek ağır gelmiş. Hemen adamlarına Müslümanlara saldırmalarını ve ışık sahibi güneşten yardım istemelerini emretmiş. Müslümanlarsa her şeyin sahibi olandan yardım isteyerek onlara karşılık vermişler. Acemler sayıca Araplardan çokmuş. Bu esnada Garip naralar atarak öne doğru gelmiş. Elindeki Nuhoğlu Yafes'in kılıcıyla saldırıya geçmiş. Kilcan ve Kurcan da hükümdar Garip'in bineğinin etrafındaymışlar. Kılıcını savura savura en sonunda bayrağı taşıyan kişiye kadar ulaşmış. Adamın başına vurunca adam bayılıp yere düşmüş. İki ifrit adamı alıp Müslümanların çadırlarına götürmüşler. Acemler bayrağın düştüğünü görünce şehrin kapılarına doğru kaçmaya başlamışlar. Müslümanlar da kılıçlar ellerinde onları takip etmişler. En sonunda kapılara ulaşmışlar. İçeri girmeye çalışan kalabalıkta izdiham olmuş. Peşlerinden pek çok insan olmuş. Ama içeri girip de kapıları kapatmaya güçleri yetmemiş. Rüstem, Cemerkan, Dami, Kurcan, Kilcan, bütün Müslüman ve muvahhid kahramanlar kapıları sıkışan Acemlere hücum etmişler. Kafirlerin kanları oluk oluk akmış. Daha sonra kafirler aman aman diye bağırıp aman dilemişler. Kılıçlarını ve diğer savaş araç gereçlerini ellerinden atmışlar. Müslümanlar da onları koyunlar sürer gibi sürüp çadırlarına götürmüşler.
Garip kendi çadırına dönüp kılıcını çıkartmış. Ellerindeki kafirlerin kanını yıkadıktan sonra değerli elbiselerini giyip tahtına oturmuş. Ve Acem hükümdarını huzuruna getirmelerini istemiş. Hükümdar Sabur'u getirip huzuruna çıkardıklarında, "Ey Acem köpeği, kızını niçin öldürdün? Beni ona uygun bir eş olarak görmedin mi yoksa?" demiş. Hükümdar Sabur, "Ey hükümdar, yaptığın iş sebebiyle beni kınama. Ben pişmanım zaten. Senden korktuğum için seninle savaştım" demiş. Garip bu sözler üzerine hükümdarın sesi kesilene kadar dövülmesini emretmiş. Onlar da emri yerine getirmiş. Sonra da onu hapsetmişler. Daha sonra Garip Acem askerleri çağırmış ve onlara Müslümanlığı teklif etmiş. 120 bin kişi Müslüman olmuş. Olmayanlar kılıçtan geçirilmiş. Şehirdekilerin hepsi Müslüman olmuş. Garip büyük bir şenlik düzenleyip halka hediyeler ve armağanlar dağıtmış. Aldıkları ganimeti Acemlere paylaştırmış. Bunun üzerine halk Garip'i çok sevmiş ve yardım görmesi, izzet ve beka bulması için dua etmişler. Sonra Fahri Tac'ın annesi kızını hatırlayıp ağlamaya başlamış. Saray feryat ve figan ile dolmuş. Garip bu sesleri işitince ne oluyor diye sormuş. Fahri Tac'ın annesi, "Seni görünce kızımı hatırladım. Bahtı olsaydı hayatta olur ve gelmenizle mutlu olurdu" demiş. Bunu duyan Garip de kız için ağlamış. Sonra tahtına oturup Sabur'u istemiş. Hükümdarı bağlanmış bir halde getirmişler. Garip kızına ne yaptın diye sormuş. Sabur, falan iki adama verdim ve Ceyhun nehrine atın dedim diye karşılık vermiş. Bunun üzerine Garip hemen o iki adamı çağırıp bu adamın söyledikleri doğru mudur diye sormuş. Onlar da evet demişler ve eklemişler. Ama biz onu nehre atmadık. Ceyhun'un kenarında bırakıp kendini kurtar. Sakın şehre dönme. Hem seni hem bizi öldürürler dedik. Bizim bilgimiz bu kadardır demişler. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.